Güzel bir günden hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Yeniden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yirmi dakikada hazırlayabileceğiniz en pratik tiramisu tarifini hazırlıyorum. Görenlerin şekline ve lezzetine hayran kaldığı bu nefis tatlımın dilerseniz hemen yapılışına geçelim. Hepinize keyifli seyirler. Tarifime ilk olarak tatlımın kremasını hazırlamakla başlıyorum. Bunun için uygun bir tencereye bir litre süt ekledim. Ardından bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Tarifim için kullandığım su bardağımın ölçüsü iki yüz elli mililitredir. üç yemek kaşığı un ve üç yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Son olarak bir adet yumurta sarısını ekleyip içerisinde hiçbir topaklanma kalmayacak şekilde karıştırarak kremamı pişirmeye başlıyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına birçok dilde eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir kısım olursa lütfen yorumlarda belirtin. Gördüğüm anda dönüş sağlamaya çalışacağım. Kısa sürenin sonunda krema kıvam almaya başladı. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum ve tereyağı eriyene kadar karıştırmaya devam edeceğim. Tereyağı eridikten sonra ocağın altını kapatabilirsiniz. Ocağın altını kapattıktan on beş dakika sonra kremanın içerisine iki yüz gram labne peyniri ve bir paket krem şantiye ekliyorum. Krema ipeksi bir kıvama gelene kadar çırpma teli ile karıştırmaya devam edelim. Dilerseniz bu aşamada mikserde kullanabilirsiniz. Tatlımızın kremasını hazırladık. Şimdi ayrı bir kasenin içerisine iki yemek kaşığı granül kahve ekliyorum. bir tatlı kaşığı toz şeker ve iki su bardağı sıcak su ekleyip kahve çözülene kadar karıştırıyorum.
Büyük dikdörtgen borcamın içerisine kedi dilini yerleştirdim. Şimdi sırasıyla tüm kedi dillerini kahveye batırarak tekrardan borcama dizelim. Çat kapı misafiriniz geldiğinde veya canınız tatlı çektiğinde bu şekilde tiramisu yapmak çocuk oyuncağı. Üstelik evde hazırlaması çok da ekonomik. Ayrıca kedi diliniz yoksa kakaolu bir keki kahveyle ıslatıp bu kremayı üzerine kullanabilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Tüm kedi dilini ıslattım. Şimdi kremanın yarısını borcama ekliyorum ve üzerine spatula ile düzeltiyorum. Böylelikle tatlımın ilk katını tamamlamış bulundum. Tatlımın ikinci katına yine aynı şekilde kedi dilini kahveye batırarak kremanın üzerine sırasıyla diziyorum. Tüm malzemeler bitene kadar aynı işleme devam edelim. Tüm kedi dilini borcama dizdim. Şimdi kalan kremayı üzerine dökerek yine spatula ile üzerine düzeltiyorum. Ben biraz aceleyle yaptım. Sizler daha özenli, daha güzel hazırlayabilirsiniz. Tiramisu tatlım artık hazır. Şimdi üzerinde boş yer kalmayacak şekilde kakao serpiyorum. Eğer benim gibi Türk kahvesini çok seviyorsanız kakao yerine Türk kahvesi de serpebilirsiniz. Tatlınızın kakaosunu ekledikten sonra süslemeden en az yarım saat dolapta dinlendirmenizi tavsiye ederim. Benim acele işim olduğu için beklemeden direkt süsleme aşamasına geçiyorum. Tiramisu tatlımı süslemek için böğürtlen, yaban mersini, bir de yapay yenilebilir yapraklar kullanıyorum. Sizler kendi zevkinize göre süsleyebilir ya da direkt süslemeden servis edebilirsiniz. Biz bu şekilde çok beğendik, yemeğe kıyamadık. Özellikle gün sofralarında ya da özel kutlamalarda masanıza çok yakışacağını düşündüm ve sizler için bu tarifimi hazırladım. Umarım videomu sonuna kadar izler ve tarifimi beğenirsiniz.
Bu güzel tablo gibi tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tiramisumuz artık servis için hazır. Hemen dilimlere ayırarak sizler için sunuma hazırlıyorum. Bu tarifimi kolaylıkla hazırlayıp herkesi kıskandırabilirsiniz. Kimse sizin yaptığınıza inanmayacak. Gördüğünüz gibi fazla vakit alıp oyalayan da bir tarif değil. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifimin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımı sonuna kadar izleyip anında haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Kıymetli ve değerli yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Bir sonraki güzel tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.